Hoş geldiniz.
Allah Hoş bulduk, sağ olasın hemşerim.
Vezirköprü'den Samsun'a Galatasaray maçına otobüs istiyorum. Parti şeylerimizden, başkanlarımızdan, belediye başkan adaylarımızdan.
Samsun Sporlu musun?
Samsun Sporluyum, evet.
Ama
Şirinler Grubu Derneği'nde yöneticiyim.
ben 10 yıl yöneticilik yaptım Samsunspor'da. O işler bizde.
Başkanım bu memlekette yani sosyal demokratların ihtiyacı var.
Evet, evet.
Sizle de gurur duyuyoruz.
Şimdi değişim zamanı. Biz bunun için yola çıktık.
İnşallah.
Desteğinizle değiştireceğiz, dönüştüreceğiz Samsun'u.
Mutlaka. İnşallah.
Daha iyi bir Samsun. Şimdi değişim zamanıdır diyoruz biz. Tabii. Bir sarı kart bu seçimde gösterelim. Daha iyi bir Vezirköprü.
Muhakkak.
Daha güzel hizmetler.
Konuşayım da AK Partili falan sanma.
Hayır hayır, estağfurullah.
O günahım yok, şükürler olsun.
<laughs> Güldürdün bizi ya. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bu ne güzellik böyle. Ha, kardeş misiniz siz?
Kuzeniz.
Ha, benziyorsunuz. Cici cici çocuklarımız varmış. Ne yapıyorsunuz siz? Ne olacak bu memleketin hali?
Memleketin hali battı gidiyor. Ne olacak ben de bilmiyorum.
Biz daha iyi olsun diye yollara çıktık Cemal Başkan'la beraber. Biz bazı meslekler ölmesin diye destekleyeceğiz. Sizin mesleğiniz de kıymetli bir meslek. Şimdi değişim zamanıdır. O da sizin elinizde.
<laughs> İnşallah bakalım.
İnşallah hayırlısı olsun.
Yani bizim gönlümüzde belli zaten. Desteklerimizi veririz inşallah.
İyi, çok teşekkür ederiz.
Aynen.